Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz hazır. Şimdi servis yapıyoruz arkadaşlar. Çiğ köftemizi servis yapıyoruz. Arkadaşlar, çiğ köftemiz servis oluyor. Benim gibi ustayı zor bulursunuz. Evet arkadaşlar. Hele bir tadına bakalım arkadaşlar. Bu çiğ köftenin bir tadına bakalım. Hele tadına bakalım nasıl olmuş acaba. Tadına hiç bakmadık. Ellerime sağlık, çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Cevizli arkadaşlar, bu cevizlidir. Cevizli.